Evet arkadaşlar, geldik.
O kedi ya, kızların kedisi. Acıma bak, acı, acı bak. Bu senin düğüm. Bak bu benim düğüm.
Poyraz'ın yumurtasını merak ediyorum. Poyraz'ın yumurtasına bakalım.
Aç.
İçinde ne var?
Aç.
Açalım.
Açamam. Düğmem burada benim. Ver ver.
Evet.
Aa, bana büyük bir.
<laughs> O kadar sabırsızlıkla açtı ki Poyraz. Bütün oyuncaklar yerle bir oldu, düştü.
Aa, bana iki tane saat oldu. Bana iki tane.
Aa, bu çok güzel. Yapboz.
Anne bana iki tane saat çıktı.
Sende de mi saat çıktı?
İki tane.
Aa, çok güzel. İki tane saat çıktı.
Bir de lollipop çıktı.
Bir de
Melki mi bu?
Bir de lollipop çıktı.
Bir de yüzük. Bu Melki mi? Kız yüzüğüm. Ah, ah. Aa, Spiderman yüzüğüm.
Şimdi sürpriz kutularını ben çok merak ediyorum.
Bu benim mi?
Sürpriz kutularından.
Anne bu benim mi?
Şimdi evet o senin.
Anne. Ya bu neden?
Şimdi sürpriz kutularını açalım.
Yüzüğüm.
Bir tane Elif'e verelim sürpriz kutularını.
Evet. Böyle.
Bir tane de Poyraz'a verelim. Evet, önce Muhammed açsın. Önce Muhammed abin açsın.
Evet.
Ben senin eline yüzük koydum.
Ve bir yere düşüyor. <laughs> Anne kutu çıktı.
Bak. Anne.
Poyraz
Anne galiba bu çok büyük bir Anne galiba bu çok büyük bir oyuncak.
yüzükleri taktı arkadaşlar.
Çünkü karton çıktı.
Sürpriz kutusu ya Muhammed.
Anladım.
Hı hı. Elif, bu oyuncaklar daha büyük sanırım ve daha güzel.
Ne çıktı anne?
Merak ediyoruz. Açın bakalım ne çıkıyor. Muhammed herhalde tek taş yüzük çıktı.
Bu ne anne?
<laughs> Muhammed, burada da bir kutu var. Onu da açacaksın herhalde. Kutu içinde kutu çıkıyor arkadaşlar. Anlamadım.
Ama çok var anne şu an. Kız şeyi.
İçinde sakızı da var, değil mi?
Oo, sakız çıktı. Ama bakın
Aa, kız
İçinde sakızı da var.
arkadaşlar.
şeyim. Kız şeyim.
Sticker'ı değil mi? Kızların sticker'ı. Ha, bu değişiyor. Farklı farklı böyle döndürdüğün zaman farklı farklı figürler oluyor.
Böyle sakız çıktı arkadaşlar.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok tatlıymış.
Aa, bana bir şey çıkacak galiba. Bir şey çıkacak.
Elif'in ne çıktı kutusunda çok merak ediyoruz.
Aynı çıktı anne, bak aynı.
Aa, çıktı.
Kutunun içinde arkadaşlar görüyorsunuz kutu oluyor.
Bakın, bakın.
Baksana bir Poyraz çıkar.
Ah, ah.
Ay pardon.
Bak.
Evet değişen stickerlar çıktı.
Evet bu da Poyraz. Al Poyraz ben açayım.
Aha.
Arkadaşlar ben de kutuları açayım.
Kızlar. Bakayım aynı mı? <laughs> Ay. Ay. Koydum, teşekkürler. Poyraz bunu bana ver.
Poyraz oyuncaklarını açar mısın? Çok merak ettim oyuncaklarında.
Ya bana verdi.
Şu. Şu neydi
Ben.
Benim cebime verdi.
Poyraz? Çok güzel bir şeye benziyor sanki.
Boyaz bana verdi ama. Boyazı mı?
Arkadaşlar iki tane sakız çıktı. Bir tane daha sakız çıktı.
Poyraz'ın oyuncağını merak ediyorum arkadaşlar.
Oh, al Poyraz sakız çıktı sana.
Ama çok güzel bir şeye benziyor Poyraz oyuncağın. Bak Poyraz bak. Nasıl bir şey bu ya arkadaşlar?
Bak.
Ne işe yarıyor anlamadım.
Bana şey çıktı.
Aa, kocaman sakız çıkmış Poyraz'a. Ha evet arkadaşlar bu böyle.
Ver. Ver.
Nasıl bir şey ya? Vallahi böyle bir şey çıkmış arkadaşlar ama çözemedim ne olduğunu.
Aa, bana bu çıkmış.
Bu ne anne?
Bana bu çıkmış.
Ha bu da takılıyor. Bir bakabilir miyim?
Bana bu çıkmış annem.
Anne bu ne?
Bu buna mı takılıyor?
Bana bu çıkmış.
Bu buna takılıyor ama tam çözemedik ne olduğunu.
Aa, bunu için.
Elif sana ne çıktı? Poyraz sakızları götürüyor görüyorsunuz. Poyraz bence iki tane sakız yeterliydi. Bu sakız ama şey değil ki, şeker değil ki yutuyorsun.
Anne bunu çıkartayım mı?
İyi değil hem zararlı.
Yırtayım mı bunu?
Onu açabilir misin? Onun içinde ne var? Hiçbir şey yok bence ya, o bildiğin kutu.
Poyraz aç.
Kutu değil.
Evet kutu değil mi?
Evet, içinde bir şey yok.
İçinde bir şey yok.
Ay bir de kutuymuş böyle. Açacağım mı?
Hayır, ne yaptın babaya? Hayır, bu değil, sakız ver.
Ama bak bütün sürpriz.
Sakız babaya.
Ve bir tane sürpriz yumurtamız
Bir tane daha ver, bir tane daha ver.
O da Poyraz'la açacak.
kaldı. Poyraz, bak senin beğenip aldığın sürpriz yumurta. Poyraz'cığım, bunu açmak ister misin yoksa ben mi açayım?
Ben. Aç.
Açalım mı? Yardım ediyorum.